Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Bodrum'un marketine gideceğiz. Evet, biraz uzun olacak ama dayanabiliriz. Şimdi şu merdivenden çıkacağız. Sonra bir tane daha merdiven olacak galiba. Ondan da çıkacağız. Bir tane daha merdiven, yani toplam 3 merdiven çıkmış olacağız arkadaşlar. Bir gelemedik. Bugünlerde Bodrum'a gelenler buranın çok sıcak olduğunu bilir. Çünkü bayağı sıcak şu anda. Bir dakikada çıkmışız. Yaklaştık. Bir de otele gidiyoruz. Oteli geziyoruz da burayı göstermemiştik arkadaşımla, Simay'la. O yüzden otele gidiyoruz, çek gibi olacak ama adını başka bir şey koyacağım. Şimdi arkadaşlar şu merdivenden çıkacağız. Az bu. Yani azdır inşallah.
Hala gelemedi. Şu kadar yol var sadece. Oradan sonra zaten gelmiş oluyoruz. Videodan sıcak göndereyim derken videonun cam olduğunu anlıyorum. Ay, çok sıcak. Bir de Bodrum'da yani burada kart dışı yapıyoruz, ödeme yapıyoruz. Happy kartıyla. Paraya ihtiyacımız olmuyor. Ve arkadaşlar geldik. Şu ağaçların arasından gözüküyor bakın. Orası işte resepsiyon diye denilebilir. 4 dakika oldu hala gelemedik ya. Ama şimdi gelmiş oluyoruz. Böyle dönüşüm. Arkadaşlar buraya gelmenizi tavsiye ederim ama birinci yerde oturmanız lazım. Yani İstanbul Street'te. Ne olur orada oturun yoksa bu kadar yürümek zorunda kalmazsınız. Ben 26'da oturduğum için bayağı uzaktan yürüyorum. Maskemizi takıyoruz. Ve işte geldik.
Güzel kız. Ne senin adın bakayım?
Maya.
Maya. Ne güzel.
Evet, merdivenden çıkmayı düşündük. Asansör 5 saat bekleyeceğimize merdiven çıkalım.
Geldik. Evet, geldik.
Kolay gelsin. Bir tane teknik istiyorum şu.
Geldik. Yoğurt arıyorum şu an. Çok sıcak. Var bir şey unuttuk. İşte bunu unuttuk. Ben bu tarafa çeviriyorum kamerayı. Şu anda yoğurt arıyorum. Evet, burada böyle şeyler var. Yoğurt bulamadık ya. Sorsak mı? Soralım bence. Abla, yoğurtlar nerede?
Bak dolapta yoğurtlar aşağıda.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, sorduk. Yoğurtları bulduk şimdi arkadaşlar. Şimdi bir tane yoğurt alacağız. Yoğurt. İki tane yoğurt alalım. İki yoğurt aldık. Şimdi kardeşim için iki tane çikolatalı süt alıyorum. Bir tane çikolatalı süt. Ve ikincisi. Tamam, gidelim şimdi. Evde hiç şampuan olmadığı için şampuan alıyorum. Önce bakım kremi.
Bu da şampuanımız. Şimdi oradan gidelim. Bu tarafa dönelim. Yoğurt. Streç film. Streç film var mıdır?
Streç filmimiz kalmadı canım.
Tamam. Peki buzdolabı poşeti var mı?
Kalmadı.
Tamam. Bir de birkaç tane şey alalım. Kendim. Kardeşimi aldım. Sadece yoğurt aldım. Ne alsak? Ne alsak? Sak. Bim. Bunu alacağız. İki tane eleme. Aa, çok güzel şeyler varmış şurada. Dün, dün, dün. Pringles. Hangi Pringles'tan alalım sence? Orijinal bir tane. Orijinal buymuş. Pringles orijinal. Nesquik tozu mu alsak? Bence bu kadar yeter ama sonra toz alalım. Evet, bu kadar şey aldık. Yeter bence. Çünkü daha şey alırsak annem kızar. Biyum biyum. Evet, şimdi bunların hepsini ödeyeceğiz. Teşekkürler.
Biraz.
Hangi odaya gelecekti?
600.
623 değil mi? Kartınızda mıydı? Ya da odaya mı sadece? Kart. Olacak.
Göstereceğim.
Fişinizi ister miydiniz?
Yok, gerek.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
Ver bakalım onu da.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi günler. Teşekkürler. Şimdi bunlardan biri okumadı. Hanımefendi, çocukları arabadan indirebilir miyiz acaba? Bunu ikinci defa yapıyorsunuz ya. Canım bunun barkodu okunmuyor. Biz oda hesabına daha sonra geçirsek olur mu? Oda numaranı söyler misin bana?
26-14.
2614. Merveciğim, şunu Oktay Bey'e iletebilir misin? Okutmuyor. Kasa önü değil yüksek ihtimal. Kartın yanında mıydı?
Evet.
Okut bakalım kartını.
Tamam.
Teşekkür ederim. Su koduna ulaşamıyoruz. Bu senin fişin.
Tamam. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bayağı şey aldık. Şimdi marketten çıktık. Eve gidiyorum.
En azından geri gelmek daha kolay. Çünkü poşetten dolayı birazcık sallandınız, üzgünüm. İlk defa 16 dakikalık video çekiyorum. Nazardan geçir. Tamam. Hadi arkadaş ya, bir gelemedi. Gelmiyor. Hı, geldi. Sonunda. Sonunda. Evet. Bilelim. En sonuncu Mozaika şöyle. Aşağı iniyoruz. Çok korkuyorum. Aa! Delirdim, koşuyorum. Scooter'la binmeseymişim keşke. Şansa bir şey buldum. Hı. Bakın şansa ne dedim. Hı. Sen boş ver. Birazcık dinlenelim. Uykum geldi. Evet, şimdi eve doğru yürüyoruz. Koşarak yürüyeceğim. Sadece iki yoğurt bulabildim. Streç film ve diğerlerini alamadım. Çünkü diğerleri yoktu. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hepinize iyi günler. Bay bay. Bir de bay bay demişken kanalıma abone olmayı unutmayın.